Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu vesselamu ala Resulillah ve ba'd. Değerli kardeşlerim, Mektûbât-ı Es'ad-ı Erbilî adlı eserimizin elli beşinci mektubu ile birlikteyiz. Cenab-ı Hak birlikteliğimizi hakkımızda hayırlara vesile eylesin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Teala şöyle buyurmuştur. Dikkat edin, Allah'ın dostları için korku yoktur. Onlar mahzun da olmazlar. Bir insan kendini Hak Teala'ya sevdirmek isterse bunu de ki, eğer Allah'ı seviyorsanız bana uyun ki Allah da sizi sevsin ve günahlarınızı bağışlasın. Çünkü Allah çok bağışlayan, çok merhamet edendir. Ayet-i celilesiyle Allah'ı sevmenin alameti Allah'ın zikrini sevmektir hadisi şerifinden öğrenmelidir. Yani zahirimizi süslemek için Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin şeriat-ı mutahharasına ve iç alemimizi tezkiye için mübarek yollarına ittiba eylemelidir. Nefsi emmaresi hiçbir kayıt ile kayıtlı olmamak, daha doğrusu şeriat ve tarikatın yüce hükümleriyle mahkum olmamak fikrinde bulunanlar, Cenab-ı Hak ıslahımı murat ederse salih olurum, etmezse olmam tarzında kaçamak ve o şekilde avukatlık yapmak isteyenler eksik değilse de onlar emin olsunlar ki kendilerini aldatıyorlar. Zira bu türlü davalar ayet-i kerimeler ve hadis-i şeriflerin ifade ettikleri manaya tamamen aykırıdır. Bizim hidayetimiz kulların mücahedelelerine bağlıdır. Dünya geçimi konusunda delil gösterdikleri insan için ancak çalıştığının karşılığı vardır ayet-i kerimesi de uhrevi maişete ait bir hakikattir. Hak Celle ve Ala Hazretlerinin muhabbet, merhamet ve inayetine ulaşmak için Fahr-ı Risalet olan Aleyhissalatu Vesselam Efendimiz Hazretlerine tabi olmanın şart kabul edildiği geçen ayet-i kerimeden anlaşıldıktan sonra bir takım vehim ve hayallere uymak ve olur olmaz uzak ihtimallerle teselli olmak akıl kârı olmasa gerektir. Kamil akıllı olanların her bir ihtimale karşı hazır bulunacakları tabiidir. Mevlam hepimize kamil bir akıl ihsan buyursun. Amin. Esad Erbili Hazretleri bu mektubunda ana hatlarıyla bizlere şu mesajları verdi. Bir salik kendisini Allahu Teala'ya sevdirmek istiyorsa Efendimiz sallallahu teala aleyhi ve selleme tabi olmalı ve onun Cenab-ı Hakk'ın zikrine devam etmelidir. İkinci olarak Esad Erbili Hazretleri çalışmadan, emek vermeden Cenab-ı Hakk'ın hidayetine talip olmanın beyhude bir çaba olduğunu vurguladılar.
Üçüncü olarak ayet-i kerime ve hadis-i şeriflerle hakikatleri açıklandıktan sonra vehim ve hayallere kapılarak bu hakikatlerden yüz çevirmenin bir mümine yakışmayacağını vurgulamış oldular. Cenab-ı Hak Esad Erbili Hazretlerinin bu mektubunda dile getirdiği hakikatleri layık olduğu şekilde anlayabilmeyi ve bu hakikatlerle hayatımıza yön verebilmeyi hepimize nasip eylesin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.